Kaydı durdur, yayını başla. Orada gözükmesi lazım şu an.
Bizim aynı hizada iki üstte kaldı. Zaten onların internetini kullanıyor.
Bakayım kanalın adı ne? Kanal YouTube'dan. YouTube'dan de kanalın adına canlı yayını açacağım.
Bak maç ilk yarı, yarı da bitmek üzere. Ve hele daha kim gelmedi lan.
Chat'e yazsana chat.
Tamam.
Değil Ercan evde yok. Gel o değil oturak dedi. Kahve içecek dedi.
Çok iyi isim.
Eşek olduğun için.
Bize gelen de hiç oturmuyor. 5 dakika otur hemen kalktı dedi.
Eşek neden eşek?
Kemer'de oteller bölgesinde dalış gerçekleşti.
Eşek neden eşek?
Ha oldu şu an.
25 var.
Kemer'de oteller bölgesinde dalış gerçekleşti.
Evet oluyor.
Ha oldu şu an.
Onlar da her şey yok ne soğuk
Bizim ses gidiyor ha. Kaç kişi var?
yapmışlardı.
Nagar.
Kuzu pirzola,
Ne? Evet.
böyle tavuk,
Evet.
Burada kal öyle.
şey, tavuk pirzola, kuzu pirzola.
Ben tutuyorum aynen.
Sen short'u etiketlemeyi unuttun yayını açarken. YouTube Shorts'u. Kapatsana bir stüdyoya gir, YouTube Shorts'u etiketleyecektin.
Yok fırında
Oha lan sende niye bir nokta
Hani koca tavuk
var? İş, alsana şey
Alman fırında.
YouTube Stüdyo'yu aç.
kendilerden. Ay.
Bir paket.
YouTube'u stüdyosunu. YouTube Stüdyo.
Ben de bir de dahil.
Daha demin girdik ya yayın açtı. Oradan yayını kapat. İlk yayını kapat OBS'den.
Var.